Merhabalar herkese. Mayıs ayının gelmesiyle birlikte çok konuşulan ancak bir o kadar da çok fazla tartışılan bir sorunun cevabını arayacağız bu videoda. Mayıs'ta satıp çıkalım mı? Özellikle kripto para piyasası yatırımcısının bu dönemde en çok sorduğu sorulardan bir tanesi bu. Bu soruyu sormakta işin açıkçası kripto para piyasası yatırımcısı çok da haksız değil. Çünkü geçmiş dönemlerde Mayıs aylarında çok sert düzeltmelerin olduğunu gördük. Peki iki bin yirmi beş Mayıs ayında da benzer bir senaryo hayata geçer mi? Yani piyasalar çok sert düşer mi? Bu sebeple yatırımcının satıp çıkması mı gerekiyor? Bugün bu videoda hem tarihsel örneklere bakacağız hem de iki bin yirmi beş Mayıs ayındaki makroekonomik ve sektörel gelişmelere bakarak bu sorunun cevabını beraber bulacağız. Ancak videoya başlamadan önce her zamanki küçük ricamızı tekrarlayalım. Sadece iki saniyenizi ayırarak hala abone değilseniz, kanalıma abone olursanız ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basarsanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. İlk önce Mayıs'ta sat ve git sözü nereden geliyor buna bir bakalım. Sell in May and go away. Yani Mayıs'ta sat ve çık sözü aslında geleneksel piyasadan gelen bir söz. Zira bu stratejiye göre Mayıs ayında yatırımcılar pozisyonu azaltırlar ve özellikle yaz ayları boyunca piyasadan uzak dururlar. Bu düşüncenin arkasındaki mantık ise şu. Yaz aylarında işlem hacmi düşer, volatilite artar, yatırımcılar tatilde olurlar ve genellikle o büyük hamleler, yatırımcıların istediği o büyük hamleler sonbahar gibi başlar. Ancak şu uyarıyı da yapalım, bu her zaman geçerli değil. Özellikle kripto para piyasası gibi yedi yirmi dört açık ve daha dinamik piyasalarda bu kalıbın her zaman çalışmayabileceğini uyarısını bir kez daha yapalım. Şimdi yakın dönemde geçmişteki Mayıs aylarında ne tür hareketler olmuş kripto para piyasasında, daha doğrusu ne tür olaylar gerçekleşmiş ona bir bakalım. iki bin yirmi bir Mayıs ayını eminim ki birçoğunuz hatırlayacaktır. Başrolde hepimizin tanıdığı Elon Musk var. Zira o dönem hatırlarsanız Elon Musk'ın tweetleriyle beraber Bitcoin dolar paritesine çok sert düşüşler yaşanmıştı. Ve gelelim iki bin yirmi iki yılına. iki bin yirmi iki yılının kahramanı ise Luna. Luna çöküşü aslında kripto para piyasasının tarihindeki en önemli olaylardan bir tanesi. Çünkü Luna çöküşüyle beraber kripto para piyasası bir nevi yerle bir oldu. Bunun yanında kripto para piyasasında olan güven sorunu da Luna onayıyla beraber had safhaya çıktı. Şimdi biraz da istatistiki konulardan destek alalım ve Bitcoin ve Ethereum'un iki bin on üç tarihinden beri Mayıs aylarını nasıl geçirdiğine bir bakalım. Şimdi ekrandaki tablo iki bin on üçten beri Bitcoin dolar paritesinin Mayıs ayı performansını gösteriyor. Ortalaması yüzde yedi nokta kırk beş. Yani iki bin on üçten iki bin yirmi dört tarihine kadar Bitcoin dolar paritesi ortalama olarak Mayıs ayında yüzde yedi nokta kırk beş yükselmiş. Dikkat çeken konu iki bin yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç tarih yıllarında Bitcoin'de sert düşüşlerin olması. Geçelim Ethereum dolar paritesine. Bu tabloda Ethereum dolar paritesinin iki bin on altıdan beri Mayıs ayı performansını gösteriyor. Mayıs ayı ortalaması yüzde yirmi yedi. Yani altcoin'lerin lideri Ethereum aslında Mayıs ayını seviyor. Yine Bitcoin'de olduğu gibi iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi iki yıllarında düşüşler var. Onun dışında az da olsa iki bin yirmi üç yılında yükseldi ama iki bin yirmi dört yılındaki yüzde yirmi dörtlük yükseliş dikkat çekici. Burada en fazla dikkat Etmemiz gereken nokta Ethereum'un Mayıs ayında ortalama olarak yüzde yirmi yedi nokta otuz sekiz kazandırması. Ancak hatırlarsanız iki bin yirmi bir ve yirmi ikinin dışında onlardan farklı olarak iki bin yirmi üç ve iki bin yirmi dört yıllarında kripto para piyasasında Mayıs aylarında çok sert düşüşler görmedik biz. Yani çok büyük olaylar, çok büyük gelişmeler olmadı. Bu da bize şunu gösteriyor. Mayıs ayı özellikle kripto para piyasasında her zaman düşüş anlamı taşımıyor. Yani burada önemli olan gündem ve momentum. Yani bu tür ezber stratejiler yerine veriye dayalı analizler yapmak yatırımcılar açısından çok daha sağlıklı sonuçlar verecektir. Bu sebeple bizim iki bin yirmi beş Mayıs ayında Sell the May and Go Away dememiz için iki bin yirmi beş Mayıs ayındaki gündemi ve momentumu çok net bir şekilde analiz etmemiz gerekiyor. Şimdi gelelim iki bin yirmi beş Mayıs ayına. Şimdi bu yılın iki bin yirmi beş yılının Mayıs ayı kripto para piyasası dahil finans piyasaları için biraz daha sakin ancak bundan sonraki sürecin temelini oluşturacak gelişmelere gebe. Bunlardan ilki Fed'in yedi Mayıs çarşamba günü açıklayacağı faiz kararı. Fed biliyorsunuz faiz oranlarında, yani faiz kararını açıklamalarda çok fazla sürpriz yapmıyor. İşte bu haftaya yönelik beklenti de faiz oranlarının sabit tutulması yönünde. yüzde doksan sekiz nokta iki oranında faiz oranlarının sabit tutulmasını fiyatlıyor şu anda piyasa. Fed'in faiz kararının yanında enflasyon verileri ve işsizlik oranları özellikle bu ay dikkatle izlenecek. Çünkü yazdan önceki son yönlendirmeler bu dönemde geliyor. Ayrıca Mayıs ayı Bitcoin E T F'lerine yönelik yeni düzenlemeler, kurumsal alımlar ya da satışlar yönünde de belirleyici bir ay olacak. Özellikle altcoin'leri ilgilendiren bir başka gelişme ise yine altcoin'lerin lideri Ethereum kanadında. Ethereum tarafında da Mayıs ayında Layer iki çözümleriyle ilgili bazı güncellemeler bekleniyor. Bu da piyasa için pozitif bir katalizör olabilir. Bu ay özellikle Asya piyasalarında da dikkat etmekte fayda var. Çünkü Asya piyasalarında da kripto para piyasası gibi finans piyasalarını etkileyecek önemli gelişmelerin olduğu bir aya girdik. Zira Asya piyasalarında Çin ve Hong Kong borsalarının açılım stratejileri kripto paralara olan erişimi etkileyebilir. Şimdi ana hatlarıyla verdiğimiz bütün bu gelişmeler kripto para piyasasında sert bir düzeltme değil, dönemsel dalgalanmalar yaşanabileceğini gösteriyor bize iki bin yirmi beş Mayıs ayı içerisinde. Şimdi biraz da bu gelişmeleri teknik analiz anlamında yorumlayalım. Bitcoin dolar paritesiyle başlayalım isterseniz. Şimdi Bitcoin'de ana trendimiz hala yukarı. Haftalık bazdaki grafik önümüzde açık bu arada. Haftalık bazdaki grafikte haftalık olarak baktığımda iki tane önemli destek bölgesi var. Bir tanesi seksen dokuz bin altı yüz doksan bir bin iki yüz dolar bandı ve Bitcoin'de iki haftadır, son iki haftadır bu destek bölgesinin üzerinde fiyatlanmalar oluşuyor ve içinde bulunduğumuz haftada şu anda fiyatlanmalar bu bölgenin üzerinde. Bu olumlu. Altında ise yaklaşık olarak seksen bir bin iki yüz doksan iki seksen üç bin altı yüz dolar bandında bir diğer destek bölgesi var. İndikatör bazında baktığımız zaman ise şu anda Bitcoin'de olası yukarı hareketlerin aşağı hareketlere göre haftalık bazda daha olası olduğunu gösteren bir tablo var karşımızda. Ayrıca Bitcoin dolar paritesi şu anda yüz bin dolar seviyesinde oldukça yakın seviyelerde işlemler gerçekleşiyor. yüz bin dolar seviyesinin kırılması durumunda Bitcoin'de yeni zirvelerin gelme olasılığı yüksek. Yani Bitcoin'de teknik anlamda çok büyük bir aksilik olmazsa seksen bir bin üç yüz seksen üç bin altı yüz dolar bandındaki bu destek bölgesinin altında fiyatlanmalar görülmeyecekmiş gibi gösteriyor teknik analiz anlamında. Ve aslında bizi daha fazla ilgilendiren Ethereum dolar paritesi neden ilgilendiriyor? Her zaman söylüyorum, Ethereum hala altcoin'lerin lideri konumunda. Altcoin'lerde bir hareket olacaksa ilk önce Ethereum'da olmalı ve Ethereum'daki yönü belirlersek biz altcoin'lerin önemli bir bölümünün aslında yönünü belirlemiş oluruz. Şu anda Ethereum'da da bin üç yüz altmış dolar seviyesindeki bu destek korunuyor. Bu önemli. Bizim burada takip etmemiz gereken Ethereum'un bu trend çizgisinin üzerine çıkıp çıkmayacağı. İki haftadır bu trendin direnç noktasını deniyor. Bugün iç, bu hafta itibariyle bin sekiz yüz altmış yedi dolar seviyesine denk geliyor. Şimdi Ethereum'un da burayı kırma ihtimali var. Yukarı geçme ihtimali var. Bu e, senaryoda iki bin yüz on dokuz dolar seviyesi Ethereum tarafında ilk hedeflenecek nokta olur. Onun dışında daha fazla bizi Mayıs ayı içerisinde Ethereum kanadında umutlandıran konu ise bu indikatör setup'ında önemli indikatörlerin ciddi anlamda güzel sinyaller vermesi. Trend gücü endeksi yukarı doğru kırdı. Onun dışında C C I indikatörü eksi doksan seviyesini yukarı doğru kırdı haftalık bazda. W T L indikatöründe beyaz çizginin kırmızı çizgiyi kesmesi olumlu. Bunun dışında M A C D indikatöründe beyaz çizgi yine kırmızı çizgiyi kesti. Coin'lerin lideri Ethereum kanadında da şu anda fiyatların en azından dip seviyelere yakın olduğunu söyleyebiliriz. Yani Ethereum kanadında da bize teknik analizin verdiği sinyaller Mayıs ayında çok sert düşüşlerin olmayacağı yönünde. Şimdi teknik ve temel anlamda iki bin yirmi beş Mayıs ayına yönelik şu andaki önümüzdeki tablo bu. Bu tablo bize daha önce iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikide yaşanan o sert düşüşlerin teknik analiz anlamında, temel ve gelişme haberler anlamında olmayacağının biraz daha ihtimal dahilinde olduğunu söylüyor. Ancak şunu tekrar belirtelim. Dediğim gibi döngüsel hareketlere bakmak yerine Mayıs ayına ilişkin biraz daha haberlere ve momentuma bakmakta fayda var. Öngöremediğimiz bir haber gelmemesi durumunda şu anki önümüzdeki tablo bu. Peki yatırımcı bu dönemde ne yapmalı? Herkesin risk profili tabii ki farklı. Ama bazı ortak stratejiler de var. Örneğin bu dönemde trend takibi yapılabilir. İşte Bitcoin'de gördük, yukarı yönlü bir trend var. Bunun dışında Ethereum dolar paritesinde düşüş trendinin kırılmasına yönelik bazı emareler var. Bunun yanında ortak stratejilerden bir tanesi şüphesiz ki ani haber akışına karşı temkinli olmak. Özellikle Donald Trump'ın gümrük tarifeleriyle ilgili yapacağı açıklamalar. Bunun dışında Çin tarafından gelebilecek karşı açıklamalar piyasayı derinden sarsıyor. Bunun dışında düzenleyici açıklamalar, yani regülasyonlarla ilgili açıklamalar da kripto para paritesinde volatilitenin ciddi anlamda artmasına neden oluyor. Şimdi kesinlikle yatırım tavsiyesi olmamakla beraber bütün bu bilgileri harmanladığımız zaman iki bin yirmi beş Mayıs ayına ilişkin sat ve çık yerine korun ve pozisyon al stratejisini uygulamak bir miktar daha mantıklı görünüyor. Yani sonuç olarak diyebiliriz ki iki bin yirmi beş Mayıs ayı özellikle iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi ikideki Mayıs aylarındaki gibi keskin bir sat ve kaç ayı olmayabilir. Ancak dikkatli olunması gereken bir dönem olduğu da kesin. Satmadan önce piyasa dinamiklerini, haber akışını ve teknik analizleri mutlaka gözden geçirmekte fayda var. Diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp kanalıma hala abone değilseniz abone olursanız bana ciddi anlamda destek vermiş olursunuz. Bu arada yorumları elimden geldiği kadar okuyorum ve cevaplandırmaya çalışıyorum. Sizin fikirleriniz de bu konuda önemli. Sizce Mayıs ayında sat ve çık stratejisi bu Mayıs'ta da geçerli olur mu? Yorumlarınızı bekliyorum.
Şimdilik hoşça kalın. Bir sonraki yayında umarım yemyeşil bir tabloyla karşınızda oluruz.